Cibril hadisi olarak meşhur olan hadiste Cebrail aleyhisselam insan kılığında bir gün geldi Efendimiz'e. Efendimiz insanların arasındayken mescitte. Oturdu onun dizinin dibine, ellerini dizine koydu ve dedi ki: "Ahbirni anil İslam." Bana İslam'dan haber ver. İslam nedir? Efendimiz İslam'ın şartları diye camilerde öğretilen 5 maddeyi saydı. Sonra "Ahbirni anil iman" dedi. İmandan haber et. Efendimiz imanın şartları diye söylediğimiz 6 maddeyi saydı. Sonra ihsan nedir dedi Cebrail. İhsan. İhsan Arapçada güzelleştirmek manasına gelebilir. Güzel kılmak, güzelleştirmek, güzel iş yapmak manasına da gelir. Yaptığın işi güzelleştirmek manasına da gelir. İhsan nedir deyince Cebrail aleyhisselam Peygamberimiz buyurdu ki, Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmen. Yani ibadetin en güzeli bu. İbadetin güzelleştirilmiş hali. İhsan dedi buna. İhsan. Neden bu kelime seçildi? İhsan güzel iş yapmak ve işi güzel yapmak. Denilmek isteniliyor ki Allah'ı görüyormuşçasına ibadet en güzel ibadettir. İbadetin en kalitelisi. Allah'ı görüyormuşçasına. Sonra sen onu her ne kadar görmüyorsan da o seni görüyor buyurdu. Söylediği şeyin birinci kısmı, yani bizim Allah'ı görüyor gibi olmamız, o şekilde ibadet ihsan. O mertebeye gelemeyip daha aşağı mertebede kalmamız, onun bizi gördüğünü hissetmemiz. Biz onu görüyor gibi olamıyorsak, onun bizi gördüğünü hissetmemiz. Murakabe. Efendimiz önce daha yüksek makamı söyledi. Sonra o makama ulaşamayanlar için bir derece aşağısı olan murakabeyi söyledi. Sen her ne kadar onu görmüyorsan da o seni görüyor. Yani onun murakabesi altındasın. Onun gözetimi altındasın. O halde ona göre davran. Yani insan Rabbini görmediği halde onun kendisini gördüğünü bildiği zaman ne olur?
Farzları yapmak kolay gelir. Çünkü o beni görüyor. Ben şu ibadeti yaparken o beni görüyor. O halde artık o ibadet ona kolay gelir. Haramlardan uzak durmak ona kolay gelir. Ben şu haramı işlersem Allah şu an bana bakıyor. Beni görüyor. Ben nasıl bu haramı işleyeyim? İşte bu şahsiyetli, kaliteli bir insandır. Bu insan kaliteli insandır. Etrafta hiçbir insan olmasa bile asil insanlar için bir şey değişmez. Etrafta kimse olmasa, asker polis de olmasa, hiçbir insan olmasa, o biliyor ki Allah var, Allah görmektedir. Bu ona yetmektedir.